Herkese merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri. Mobile World Congress'ten, Barcelona'dan sevgiler. Şu anda elimde POCO X4 Pro var. 5G modeli. Renkleri de ShiftDelete.Net rengi sarı siyah. Bakalım bu canavar bizlere neler sunuyormuş, detayları videomuzda. Evet sevgili izleyenler, şu anda elimde POCO X4 Pro var. Teknik özellikleriyle videomuza başlayalım. Qualcomm'un 8 çekirdekli 695 işlemcisi var. 8 GB RAM var. 6 GB seçeneği de var. Onu da söyleyelim. Bu telefon 256 GB dahili hafızaya sahip. Ondan 8 RAM ile geliyor. 6 seçeneği de var. Bu artı 3'e kafanızı çok takmayın. Sanal RAM. Onu da özellik olarak eklemişler. Android 11 işletim sistemiyle beraber geliyor. MIUI 13 yazılımı da arayüz olarak karşımızda. Bu telefonda 256 GB'lık dahili hafıza olduğunu da söyledik. Ekran tarafında da 6.67 inç büyüklüğünde Full HD Plus çözünürlüğünde AMOLED ekran kullanılmış. 120 Hz yenileme hızı var. 360 Hz'de dokunma ve örnekleme hızı var. Gorilla Glass 5 ile beraber geliyor. Hemen ekranın içine de ortasına da bir ön kamera dahil edilmiş. Bu telefonun en çok dikkat çeken noktalarından biri de USB Type-C ile beraber 67 Watt'lık hızlı şarjı, 5000 mAh'likte bir bataryası var. Şimdi bu ön kameradan bahsetmiştik. Bu ön kamera kaç megapiksel? 16 megapiksel, f2.45 diyafram değerine sahip. Ana kameraya geliyorum şimdi. Ana kamera 108 megapiksel çözünürlüğe sahip. F1.9 diyafram değerine sahip. Ekstra ikinci kamera 8 megapiksel ultra geniş açılı 118 derece. Ayrıca 2 megapiksellikte derinlik algılama işine yarayan bir kamera var. Yani arka tarafta gördüğünüz kamera dizilimi bu şekilde. Telefonda sevmediğim bir özellik, Full HD çözünürlüğünde video çekiyor. Hem ön hem arka kamera Full HD ya da 720p video kaydı yapabiliyorsunuz. Yani video için değil de daha çok oyun için uygun fiyatlı bir telefon olarak düşünebilirsiniz.
Renk seçeneklerinden de bahsedeyim. POCO sarısı diye geçiyor. Lazer mavisi ve lazer siyah renk seçenekleri de var. Ben bu rengi sevdim. Arkadaki böyle degradeler de güzel. Arka tarafta cam gibi. Ayrıca Gorilla Glass 5 olduğunda söylemiştim sevgili izleyenler. Telefonda ayrıca 3,5 milimetrelik ses jackı var. Hi-Res ses desteğine sahip çift hoparlör var. Bir burada var, bir burada var. Ahizesi de şuraya konumlandırılmış. Ayrıca telefonu kumanda olarak kullanmak isteyenler için de kızılötesi portu hemen yukarıda kullanılıyor. Telefonda güvenlik olarak parmak izi okuyucuyla beraber yüz tanıma da var. Ayrıca IP53 sertifikası da var. Su sıçramalarına karşı dayanıklı. Son olarak ağırlığından da bahsedeyim. 205 gram bir ağırlığı var. 8.12 milimetrelik de bir kalınlığı var. Hemen şöyle göstereyim. Evet sevgili izleyenler, yeni videolar hem ShiftDelete.Net hem de Yeşil Robot'ta sizlerle beraber Mobile World Congress Barcelona heyecanını biz de takip etmeyi unutmayın. Videoyu da beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.